BTSO'dan Bursa için 16 makro proje. Küresel Fuar Acentesi. Bursalı KOBİ'ler dünyaya açılıyor.
Hepimiz biliyoruz ki 20. yüzyılı şekillendiren en önemli inşaat gelişmelerinden biri çelik konstrüksiyonun keşfedilmesiydi. 21. yüzyılı neyin şekillendireceğini görmek ise ancak dünyayı takip etmek, uluslararası sektörü yakından izlemek ile öğrenilecek bir şey. Bursa Ticaret Sanayi Odası'na sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü BTSO'nun Küresel Fuar Acentesi projesiyle ilk defa bir yurt dışı fuarına katılma fırsatını yakaladım. Sektörün dünyada en önde gelen isimleriyle tanıştım, fikir alışverişinde bulundum. Şu an dünyanın birçok noktasında bağlantı sahibi bir iş adamıyım. İyi ki varsın BTSO. Teşekkürler.
BTSO üyesiyseniz hemen başvurun. Küresel Fuar Acentesi desteğinden siz de faydalanın. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası. Bursa büyürse Türkiye büyür.